Bir insan Secde suresi okusa bir gece içerisinde Kadir gecesine denk gelmiş kadar sevap alır. Tebareke Mülk suresini okusa diyor hadis hep sahih hadis fakat eksera ve atabe çok büyük bir hayır yapmış olur. Çok fazilete nail olmuş olur buyuruyor. Tebareke suresi. Yasin-i Şerif okusa bir insan biliyorsunuz Kur'an-ı fekenne ve kara'l Kur'an aşra marrat. Kur'an-ı Kerim 10 kere hatmetmiş kadar olur. Men kara Yasin fi leyleti ibtigâ ve cillâ gufira leh. Allah rızasını arayarak Yasin okusa bir gece içinde mağfiret olunur. Günahları bağışlanır. İzâ Zülzile okuyan bir adam Kur'an-ı Kerim yarısını okumuş oluyor. İki kere okursa Kur'an'ın tümünü okumuş oluyor. Bir adam geldi, ya Resulallah bana dedi Kur'an'dan bir şeyler öğret. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işte uzun sureler öğretmesin diye dedi benim işte aklım almaz, yaşım şey falan biraz işte Arabi türden bir zat. Onun için dedi bana böyle camiyetli, kısa, öz bir şeyler öğret falan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de ona İzâ Zülzile'yi öğretti. İzâ Zülzile, İzâ, zâ peltek, z keskin. İzâ Zülzile. Böyle dikkatli okuyacaksın bunları. Onu İzâ yaparsan yanlış. Zülzile yapar, zülzile derse yanlış yap gider. Hiçbir sevap alamazsın. Harfleri doğru çıkaracaksın. 4 satırlık bir Sure-i Celle Cemile Kur'an'ın yarısı ya. İhlastan önemli bak. Kimse bilmiyor. Kulüvallah 3'te biri, İzâ Zülzile yarısı ya. Onun için ona o sureyi öğretti. O mübarek adam da dedi ki başka da bir sure zaten dedi öğrenemem dedi. Başka da bir şey de dedi. Hatta yemin de etti yani. Üzerine bir ilave yapmam dedi. Sade bunu okurum gitsin dedi yani. Böyle bir laf konuştu. İşte çölden gelenler böyle çok acayip şeyler yapmışlar. Onlar da sahabedir tabii. Hepsi başımızın tacı. Rıdvanullahi aleyhim ecmaîn. Acayip zatlar bunlar. Ondan sonra giderken döndü gidiyor. Dedi ki tamam ya Resulallah dedi. La ezidu ala. Vallahi dedi daha başka bir surede okumam. İlave de bir şey de dedi. Öğrenemem dedi daha bu saatten sonra dedi falan. Aldı İzâ Zülzile gidiyor. Bizim Kur'anlarda duruyor İzâ Zülzile. O zaman tabii ağızdan öğreniyorlar, geliyorlar, soruyorlar. Bir İzâ Zülzile'yi duymak ne demek o zaman? Şimdi her şey hazır önümüzde. Bütün Kur'an. Kıymetini bilen yok. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o arkasını dönmüş giderken buyurdu ki Eflehar ruveycilu, eflehar ruveycilu. Ruveycil adamcağız. Racül adam, ruveycil ismi tasgiri. Adamcağız felaha kavuştu dedi yani. İki kere tekrar etti. Bu adamcağız dedi. Yani zavallı adamcağız. Yani yaşlı varsa işte şey yok. Yani Medine'de kalacak imkanları yok. Öbür sahabe gibi ilim tahsil edemez. Ashab-ı Soffa gibi orada kalamaz. Kendine göre ihtiyaçları var işte. Geldi öyle bir şey öğrendi gidiyor. Öyle çok insanlar bir kere geldiler, gördüler, sahabe oldular yani. Herkes gelip de Mescid-i Nebevi'de kalamaz ki.
Çölde çadırı var, göçebe, çoluğu var, çocuğu var, köyü var. Kaç yol, günlük mesafede oturuyorlar yani. Herkes nasıl gelsin Medine'ye? Ama geldiler, nübüvvet nurundan istifade ettiler, sahabe oldular adamlar ya. Veda haccında 114 bin sahabe toplandı, düşünsene. Çünkü Efendimiz bir kere hac yapacak. İşte o, onda çok dellal nida etti. Bütün kabileler toplandı geldiler ki. Zaten bir kere hac nasip olacağını Efendimiz ona malum tabi. Onun için önem verdik. Herkes gelsin bir şeyler öğrensin. Adamcağız felah buldu. Adamcağız felaha erdi buyurdu. Kurtuldu buyurdu. Felah ne demek ya? Umduğuna nail olmak, korktuğundan emin olmak. Efendimiz böyle mana verirdi. İşte umduğun ne demek yani? Bütün beklentilerin hasıl oluyor. Ne kadar çekincelerin var hepsinden kurtuluyorsun. İzâ Zülcile böyle bir sure. El-Hâkimü Tekâsür okunsa 1000 ayettir. Hakim Müstedrek'te sahih rivayet ediyor bunu. Emâ estati'u ahadukum en yakra fi külli leyletin de var, fi külli leyletin siz de var. Elfe ayetin. Sizin biriniz 1000 ayet okuma güç yetiremez mi her gece? Ya Resulallah dediler, işimiz gücümüz var, tarlada, bayırda, çayırda çalışıyoruz. 1000 ayet yani Kur'an'ın 6'da biri. Kur'an 6000 küsur ayet. Kur'an'ın 6'da biri. Gece yatmadan nasıl okuyacağız Kur'an'ın 6'da birini yani? Gücümüz yetmez ki bizim, yani camide oturmuyoruz ki devamlı. İşimiz gücümüz var, çoluk çocuğumuz var. Buyurdu yeter yeter. Nasıl yetsin ya Resulallah? Burada El-Hâkimü Tekâsür el Fuatir. El-Hâkimü Tekâsür suresi okursun 3 satır 1000 ayettir buyurdu. Bu sahih hadis. Kul ya kafirun meselesi şöyle bir şey. O da Rubul Kur'an. Kur'an-ı Kerim'in dörtte biridir. Kur'an-ı Kerim'in dörtte biri olduğu için Rubul Kur'an, Kafirun suresi Kur'an dörtte biri. İzâ Câe Kur'an'ın dörtte biri. Bunlar önemli. İnna enzelnâ Kur'an'ın dörtte biri. Bunları topladığın zaman Kulü Allahu Ehad Kur'an üçte biri. O daha faziletli oluyor. İzâ Zülzile Kur'an'ın yarısına muadildir. Bu sabah gördüm Muhammed bin Mahmud et-Trabzoni Hazretleri, Muhammed'in Medeni de deniyor. Allame-i Cihan, Trabzon'dan böyle bir alim nasıl yetişmiş ya? Bütün yazma eserlerin hepsini aldırdım yani kütüphaneden. Süleymaniye Kütüphanesi'nden aldırdım, indirdim. Kendime bastırdım. Şimdi dünya kadar rasaili var, risaleleri var. Onlardan sizlere bazı ilimler inşallah nakledeceğim. Allame, o işte Fezail-i Süveri ve Ayat diye bir risale toplamış. Onda sabah bakıyordum. Tabii sahih kaynaklarını veriyor. O da şimdi ilk kaynak değil, kaynaklarını veriyor. Vel adiyatı dabha da Kur'an'ın yarısına muadildir. Allah, vel adiyatın bu kadar büyük olduğunu çok evvel görmüştürüm ama unutmuştum. Vel adiyatı dabha ne büyük sure. İzâ Zülzile'nin altındaki. Yani İzâ Zülzile okudum, yarısı Kur'an. Vel adiyat okudum, bütün Kur'an bir ikisi tamamdır. Veyahut İzâ Zülzile'yi iki kere tekrar etsen Kur'an tümü. Ama böyle de ise kısa zamanda okunacak işler var.
Efendim günlerce yapamayacağın hatim şeyini kazandırıyor sana birden ya.